Beni özene bezene yaratan kim? Sen. Ne yapacağım da yazmışsın önceden. Demek günah işleten de sensin bana. Öyleyse nedir o cennet o cehennem cehennem? Yapma diyorsun. Yapmamak elimde mi? Sen al demişsin. Nasıl çekerim elimi? Hem yap hem yapma demek seninki bana. İnsaf. Kadeh devrilir de dolu kalır mı? Felek nedenli cömert aşağılık insanlara? Han, hamam, dolap, değirmen hep onlara. Kendini satmayan adama ekmek yok. Sen gel de yuh, çekme böylesi dünyaya. Öldürmekte, yaşatmakta senin işin. Bu dünyayı gönlünce düzenleyen sensin. Ben kötüyüm diyelim. Kimde kabahat? Beni böyle yaratan sen değil misin? Ah Tanrı, dünyayı yeniden yarataydı. Yaratırken de beni yanında tutaydı. Derdim ya benim adımı sil defterinden ya da benim dilediğimce yarat dünyayı. Benim yasam artık şarap, çalgı, eğlenti. Dinim dinsizlik. Bıraktım her ibadeti. Nişanlım dünyaya ne çeyiz istersin dedim. Çeyizim senin gamsız yüreğindir dedi. Neredesin? Sana baş kaldırmışım işte. Karanlık içindeyim. Işığın nerede? Cenneti ibadetle kazanacaksan senin ne cömertliğin kalır bu işte.
Ferman sende ama güzel yaşamak bizde. Senden ayız bu sarhoş halimizde. Sen insan kanı içersin, biz üzüm kanı. İnsaf be sultanım, kötülük hangimizde? Cennette huriler varmış, kara gözlü. İçkinin de oradaymış en güzeli. Desene biz çoktan cennetlik olmuşuz. Bak bir yanda şarap, bir yanda sevgili. Dinle dinsizliğin arası bir tek soluk. Düşle gerçeğin arası bir tek soluk. Aldığın her soluğun değerini bil. Bütün yaşamak macerası bir tek soluk. Ben ne camiye yararım ne havraya. Bir başka hamur benimki, başka maya. Yoksul gavur çirkin orospu gibiyim. Ne din umurumda, ne cennet, ne dünya. Camiye gittim ama Allah bilir niye. Ne namaz kılmaya ne dua etmeye. Eskiden bir kilim aşırmıştım camiden. O eskidi. Gittim yenisini yürütmeye. Bir put demiş ki kendine tapana, bilir misin niçin taparsın bana? Sen kendi güzelliğine vurgunsun. Ben ayna tutar gibiyim sana. Gökleri yarıp darmadağın ettiğin gün, pırıl pırıl yıldızları kararttığın gün, sen sorguya çekmeden ben soracağım sana. Hey Tanrı! Hangi günahım için beni öldürdün? Putların, Kabe'nin istediği kölelik. Çanların ezanın dilediği kölelik. Mihraptı, kiliseydi, tesbihti, salipti. Nedir hepsinin özlediği? <laughs> Kölelik. Feleğin çarkı dönmeyecek madem muradımca. Gökler ha 7 kat olmuş, ha 8. Bana ne? Ölüm bütün isteklerimi yok ettikten sonra, ha dağda kurt yemiş beni, ha mezarda karınca.
Kim için bu yerler gökler? Bizim için. Biz görüş cevheriyiz akıl gözünde. Evren bir yüzük gibi ise çepeçevre, insan taşında bir nakış o yüzüğün.